Değerli basın mensupları, Türkiye'de 89 siyasi parti var. Ama sendikası olan tek siyasi parti var. O da Cumhuriyet Halk Partisi. Burada işçilerimizle, yöneticilerimizle ve siyasetçilerimizle gönül birliği içinde çalışıyoruz. Bu vesileyle ben kamuda çalışan bütün taşeron işçisi kardeşlerime sesleniyorum. Sevgili taşeron işçileri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında sizin sendikanız olacak ve siz taşeron işçisi olmayacaksınız. Hepiniz özgür, bağımsız, sendikalı ve kadrolu işçi olacaksınız. Toplu sözleşme hakkınız olacak. Bu taahhüdü Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak söylüyorum. Çünkü biz emekten yanayız. Alın terinden yanayız. Güzellikten yanayız. Kazançtan yanayız. Herkesin kazanmasını, herkesin üretmesini istiyoruz. Her evde huzur olmasını istiyoruz. Bunun yolu herkes çalışırken geleceğe umutla bakmalı. Geleceğini acaba yarın ne olacağım diye bir kaygı üzerine kurmamalı. Geleceğini güven içinde inşa etmeli. Bunun yolu da dediğim gibi taşeron işçiliği bitirmektir. Bu sözü, bu sözleşmeyi imzalarken veriyorum. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında taşeron işçi kavramı olmayacak. Eğer bir kavram olacaksa uluslararası adı olan sendikalı hak arayan işçi kavramı olacaktır. Türkiye'ye yakışan da budur ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu sözümüzün arkasında duracağız. Buradan tekrar taşeron işçisi kardeşlerime sesleniyorum. Bu sözleşmeyi imzalarken imzaladığım sözleşme size verdiğim sözün de sözleşmesi olacaktır. Onlara buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Genel Başkanım, müsaade ederseniz ben de
İmzalarken ben ilk imzayı atayım.
imzalarken.
Belki Sayın Başkan, belki sen biraz indirim yaparsın. Ve ya arkadaşlar bu uluslararası sözleşme gibi oldu. Kaç tane var böyle? Güzel.